Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'la konuşacağız. Cemal Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Şafak Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Şimdi takvim yoğun, takvim kritik. Özellikle bu başlıklar ne kadar şu andaki fiyatlamalar içerisinde yer alıyor? Hangileri risk teşkil ediyor? Temmuz nasıl bir ay olacak? İlk haftası bize ne gösterdi?
Öncelikle yaklaşık herhalde 3 aydır Şafak Hanım'ın nefes almayan bir piyasa vardı. Özellikle hisse senedi tarafında ki aslında yıl başında olumlu başlamıştık. Ama jeopolitik riskler ortaya çıkmıştı, artan riskler oluştu. Artı Türkiye'de Mart 19'da İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla başlayan bir süreç ve politik gerginlik ya da belirsizlik diyelim. Bunun üzerine zaman zaman da işte acaba enflasyon düşmeyecek mi beklentileri? Aslında birçok negatif havayla biz Nisan-Mayıs'ı geçirdik. Şimdi Haziran içerisinde tabii önemli gelişmeler oldu. Özellikle İsrail, İran konusunda en yükseğe çıkan stres daha sonra ateşkesle birlikte inmeye başladı. Yani jeopolitik tarafta Rusya tarafı hala biraz belirsiz olsa da Orta Doğu'da biraz daha sanki sakinleşme bizi geri planda olumlu etkiledi. Enflasyon Mayıs'tan sonra Haziran'da da düşük geldi ve gerçekten uzun bir aradan sonra yeniden enflasyon programına da ya da ekonomi programına da güven gelmeye başladı. Aslında Temmuz'da faiz indirimi öncesi olan havayı yaşıyoruz. Çünkü bu enflasyonla ki yıl sonunda biz %29'a ineceğini öngörüyoruz. Artık yavaş yavaş aşının tutmaya başladığını, tabii bunu hep korkarak söylüyoruz. Ama eğer doğru şeyler yapılmaya devam edilirse bu sıkıntılı gibi görünen süreçte enflasyon düşüşünü sağladığımız noktada faiz indirimlerinde geleceği sinyalini aldık. Şu anda biz 250 baz puanlık bir indirim bekliyoruz ama yani koşullara göre bu daha artabilir indirim miktarı. Yani Temmuz ayına girerken bir miktar tabii zaten onun hareketlerini görmeye başladık. Yani indirim olabilir. Sıkıntıyı zaten çok hissediyoruz reel sektörde. Bu bir şey. Önemli bir faktör. Talebi baskıladığını da gördük. Şimdi yavaş yavaş artık herhalde bir faiz indirimi başlayabilir. Dozajı şu anda kafalarda dolaşıyor olacak. Emtia taraflarında yine hala bir baskı yok. Maliyet artırıcı bir hareket yok. Yine tabii ki biz hep dört unsurdan bahsediyorduk ve ben bunu tavsiye ediyorum. Bu dört unsuru her zaman bir çek etmek. Bir tanesi her zaman politika tarafı zaten var. Orada tansiyon var mı? Şu anda biraz düştü. Hem global hem Türkiye. Jeopolitik tarafta yine tansiyon daha düşük noktada.
Ticaret savaşları ki sizin belirttiğiniz şeyde de vardı, tablonuzda da, orada nasıl bir denge olacak ki orada da ilk günleri hatırlarsak %100'ler falan havada uçuşuyordu. Bu da aşağı şey yaptı. Şu anda enflasyon tarafı da biraz olsun orada da rahatladık. Aslında bizim hep 4 kritik unsur, yani Mart 19'dan önce 3 kritik unsur diyorduk. Çünkü politik riski yeni seçimlere kadar biz risk olarak görmüyorduk. Tabii o her zaman orada duruyor olacak. Ama genel anlamda artık yavaş yavaş bu şeyi hissedeceğiz. Finansal piyasalarda buna olumlu tepki verdi. İlk tepkiler olumlu ama burada kalmasını beklememek lazım. Sadece şuna dikkat etmek gerekir. Çok meşakkatli bir dönemden geçtik. Özellikle borsaya yeni giren yatırımcılar son bir yılda çok canı yandı ve hep işte enflasyon ve faizleri kendine baz aldılar ve şu anda mutsuzlar. Yani evet, haklılar da mutsuz olmakta ama tam yüzüp yüzüp kuyruğuna geldiği noktada olabilir yatırımcılar ve şu anda aslında acaba bundan sonra faizler düşük şey başlayacak mı ve reel ekonomiye katkı sağlayabilecek mi işte borsaya? Bunların testinden geçeceğiz. Şu an için orada gördüğüm kadarıyla kredi notu ile ilgili tarihler de vardı sizin biraz önce ekrana yansıttığınızda.
Doğrudur.
Orayı için tabii ki biraz erken, herhangi bir not artırımı söz konusu olmaz. Ama şu olur, biz ekonomi tarafında iyi gidip biraz da politik tarafta biraz normalleşme sürecine girersek belki de 2026'nın başında itibaren gerçekten de yeniden yatırım yapılabilir ülke olma yolundaki gidişi gözlemleyebiliriz. Zor dönemlerden geçiyoruz ama bir açıdan da bakarsak yani bu zor dönemler sonucunda enflasyonla ilgili belirsizlikler ortadan kalktıkça daha sağlıklı bir yöne gideceğiz. Şimdilik ölü fiyattan sıçrayış gibi düşünelim piyasadaki hareketleri borsa açısından baktığımızda. Biraz zaten bir süredir TL varlıkları biz ön plana çıkarıyoruz. Gerçekten yüksek bir faiz var. İşte buradaki mesele şu olacak. En kritik zamanlarda bile özellikle TL tutan yatırımcıların faiz aracılığıyla TL'de kalmasının sağlandığını gördük. Yani bu reaksiyonu böyle verdi.
Evet.
Şimdi bu süreçte faizler indiği noktada acaba reel sektöre ve borsaya mı kayacak yoksa yine temkinli mi gidecek yatırımcılar? Yani geri dönüş mü yapacaklar? TL'den bu kadar faiz kazandık ama düşük diyecekler.
Bunun kararını verecekler ama burada da önemli nokta yine tabii ki eğer bu 4 saydığım faktörle ilgili olumlu gelişmeler olduğu noktada belki de geçen 10 yılın 12 yılın acısını çıkaracak bir piyasada iyileşmede söz konusu olabilir. Tabii ki bunu şu anda net söylemek oldukça zor.
Peki Cemal Bey, şimdi ben hemen tüm anlattıklarınız içerisinde sıçrayış kelimesini şöyle bir cımbızlıyorum. Çünkü bu sıçrayış bir trende mi dönüşecek yoksa finansta kullanılan tabirle bir ölü kedi sıçrayışı mı olacak? Burada da malum az önce belirttiğiniz gibi faiz indirimleri herhalde montanı belirleyici olacak. Yani büyüklüğü belirleyici olacak. Bize iki senaryoyu da anlatır mısınız? Şimdi siz 250 baz puanlık bir faiz indirimi bekliyoruz dediniz. Piyasada 300 ila 400 bandında faiz indirimleri telaffuz edildi. Yani büyük bir faiz indirimi, sert bir faiz indirimi gelirse ne olur? İlk tepki nasıl olur ve sonrasında beklentiler doğrultusunda 150 ila 200 bandında bir faiz indirimi gerçekleşirse ne olur?
Tabii güzel bir soru. Öncelikle faiz indiriminin dozajı gerçekten önemli olacak. Şu anda çünkü %46'lık bir politika faizi var. Biz ne diyoruz? 43,5'a inecek diyoruz. Fakat şu andaki 12 aylık enflasyon %34'lerde, %35'lerde ve yıl sonunda biz 29'a inmesini bekliyoruz. Yani şu anda hala ciddi bir reel faiz veriyoruz. Bu reel faizi vermemizin sebebi tabii ki genel bir güvensizlik mi diyelim, risk primi diyelim. Şimdi burada dozaj olarak Merkez Bankası'nın ve işte hükümetin elinde daha fazla data var. Yani bunları bir kere bilmemiz lazım. Özellikle Merkez Bankası'nın elinde çok data var. Eğer Merkez Bankası ki sıkı duruşunu devam ettiriyor ki sanayinin ya da reel sektörün banka kredileri konusunda sıkıştığını da biliyoruz. Burada adımı atarsa bu aslında bize göre daha fazla bilgisi olduğu için yerinde adım olduğunu düşünüp eğer 400-500 puan olursa piyasa bunu daha da olumlu algılar. Ama tabii ki temkinli olmasını da yadırgamaz. Biraz daha geniş zamana yayılır bu beklentiler. Çünkü şu anda şunu görüyoruz. Genel olarak bir popülist yaklaşım yok. Bunu artık birçok kanalda test ettik. O nedenle de o yapacağı şeyi, faiz indirimin dozajını reel sektörle konuşarak yapması gerekiyor. Cidden bunu görüyoruz ki eğer faizler 500 puan bile inse, yani 500 baz puan bile inse sanki yetmeyecekmiş gibi de bir reel sektörde serzeniş var ihracatçı tarafında. Kısmen katılıyorum ama bazen ben de yani ihracatçıları da şöyle eleştirebiliyorum. Şu geçen 3 yılda yapılan karları, iç piyasadaki yüksek fiyatlar ihracata göre yapılan şeyler o dönemlerde tedbir alınmalıydı gibi biraz dışarıdan ahkam kesmek gibi oluyor ama gerçekten bu süreç hep dövizin yükselmesiyle bir ekonomi gidemez. Zaten sonucu kur hareketleri oluyordu.
diye düşünüp herkesin biraz dikkat etmesi gerek diye düşünüyorum. Yani uzun lafın kısası reel sektörlerle, sektörel dinamiklerle, hayatla Merkez Bankası politikaları örtüşmeye başladığı noktada ki o da bir fiyat istikrarı için gerekli olduğu için o zaman önümüz önemli ölçüde açılacak. Yani şu anda o saydığım 4 faktörden hepsinde biraz şeylik var, bir rahatlama var ama tabii ki politik olay her zaman tepede duruyor. Yani burada işte hükümetsel değişiklik, şu olabilir, bu olabilir. Onları gerçekten öngöremiyoruz. O yüzden zaten dünya endekslerindeki yerimiz de az. Ama buradaki dozajı önemli olacak. Eğer 500 yapmadı diyelim, 250 yaptı. Şöyle sıkı duruşu devam ettiriyor olacak. Çünkü Ağustos'ta bir toplantı yok. Eylül'de var. O yüzden yani 500 yapması çok olumlu sinyal olur bir taraftan. Çünkü yani enflasyon düşüyorsa 500 puanı da kaldırabilir. Ama biz diyorum ya biraz daha genel konjonktürde her an dünyada her şeyin değişebildiğini gördüğümüz için biraz daha orada şey olarak temkinli kalmaya devam ediyoruz. Ama yani her iki senaryoda da sanki şeyin de iyileşmenin ya da sentimentin ya da algının da dozajı ayarlanacak diye düşünmek lazım. Yani burada ve şu olacaktır, eğer faizin hızlı düşmesi durumunda, şimdi elinde reel parası olan TL'de kaldılar, evet, ve memnunlar. Şimdi ne yapacağız? Faizler düştü. Nereye kanalize edelim? Yatırım yapalım mı diyecekler. Yoksa aman biz paramızı güvencede tutalım, dövizde mi tutalım diyecek. Yani bu dövizin şu ana kadar da o kadar cazip olmadığını da gördük. O nedenle bir alan varken bunu doğru ekonomik politikalara ve işte büyümeyi 2026'dan itibaren teşvik edecek taraflara aktardığımız noktada gerçekten yıllardır hayal ettiğimiz ve belki diyorum ya son 10 yıl artık dibine geldiğimiz, son 30 yıldır da artık onu sorguladığımız aylardan geçtiğimiz için şimdi burada çok büyük bir hareketin başında olma olasılığımız var. Ama yani her zaman da şunu diyemiyorum. Ölü kedi sıçradı şeyini kesinlikle hayır diye bırakamıyorum masa dışında. Çünkü öyle bir şey yaşıyoruz ki hayatta olmadı dediğimiz noktalarda bile bir şeyler yaşadıktan sonra ister istemez gerçekten hiçbir şeye olmaz dememeyi öğrendik diyorum. Yani şu 30 yıllık hayatımda, iş hayatımda.
Peki şöyle sorsam Cemal Bey, yani endeksin yönü kısa vadede hangisine daha yakın? 10.000 mi 10.400 üstü mü? Ya 10.006 mı 10.400 üstü mü?
Açıkçası Ya 10.006 diyorum ya, o ölü dediğimiz noktalar olarak değerlendirmek lazım.
Evet.
Tabii ikinci çeyrek karları enflasyon muhasebesi etkisiyle hala bir şey altında olur. Ama unutmayalım ki enflasyon düştükçe oradaki performansları da göreceğiz. Ama yani bir şey tahmin yapmak gerekirse yukarıya doğru düşünmekte fayda var. Yani burada çünkü 9000'ler hele, yani bir 9000'ler 9400 arasında epey durduk. Bu durum aylarca durduğumuz ve gerçekten altındaki şirket değerlerine baktığınız zaman sanki Türkiye hiçbir şey yokmuş gibi değerlendiği şirket değerleri olduğu için bunu söylüyorum. Yoksa sadece grafiğe bakarak yorum yapamıyorum.
Hı hı.
Yani hisselerde bana o endeksteki şirket değerleri benim için anlamlı oluyor. O yüzden ama piyasa kısa vadede alışıyor rakamlara. Yani sorunuza cevap gerçekten 10.000'in altı konular, şeyler o ölü kedinin sıkıntılı dönemini işaret edecektir. Sanki şu anda faiz indirimi beklentisi varken de biz 11 binlere doğru eğilimi, yukarılara doğru eğilimi görmemiz genel anlamda da bu geçiş sürecini de, yani düşük faize geçiş dönemini de biraz daha destekleyecektir. O yüzden yukarı ve gecikmiş bir yukarı hareketinin içerisinde olabiliriz ve her zaman tabii ki biraz böyle dikiz aynasından bakarak gitmemiz gereken durumda oluyoruz. Ama yukarı olasılığını biraz daha yüksek, kesinlikle daha yüksek görüyoruz.
Peki yukarı olasılığıyla devam edecek olursak, yani bu tablo eğer gerçekleşirse o zaman strateji ne olmalı? Defansif sektör mü, büyüme hissesi mi?
Şöyle yine güzel soru. Biz Türkiye'nin bir geçiş sürecine olduğunu düşünerek her zor durumda dahi şunu dedik. Özellikle ilk etapta bu yüksek faizler ve talebin sıkışık olduğu noktada biz yine ilk etapta dedik ki ağacın düşük dallarındaki hisselere ulaşalım. Yoksa yeniden ekonomi büyüme, ihracat büyüyecek dediğimiz zaman endüstrilere doğru kayabiliriz. Yani öyle bir şeyimiz vardı. Fakat şu an için hala bir kere bankalar bir kere portföyde ister istemez olmak durumunda. Çünkü Türkiye'nin makro hikayesi devam ediyor ve bu sekteye uğradığı noktadaki satışları da gördük. Şu anda her şey yoluna doğru gitmeye eğilimindeyse, yani yumuşak bir iniş oluyorsa bankalar da orada yine olacaktır. Diğer tarafta biz hala ilk etapta mali yapısı sağlıklı olan, işte bunu biz gıda perakende diyebiliriz, telekom sektörü ve talebe karşı daha az nasıl diyeyim hassasiyeti olan, yani defansif tam demiyorum ama ilk etapta kısmayacağınız ürünleri satan şirketler ki burada dedim yine mesela bankacılığı Sabancı Holding gibi şirketlerle dahil edebiliyoruz. İşte perakendelere işte Şok, Migros, BİM, bunlar Tarihi seviyelerinin çok çok altında, özellikle şok market ve bu ne olursa olsun Türkiye'de tüketim devam edecek istikrara doğru gidiş sürecimizde de ve bunlar dünya çarpanlarına göre düşük noktada hala. İşte gıda, işte Ülker'i yine söylüyoruz. Öte yandan havacılıkta TAV havalimanlarını biraz portföyde tutabiliriz diyoruz. Tofaş gibi endüstri olup yine de kendine özgü Stellantis sonrası hikayesi olan bir şirket olarak Tofaş'ı koyuyoruz. Enerji deyince Alarko, Aksa Enerji gibi şirketleri, yani biraz daha böyle sağlıklı yapıda olan, geçiş sürecinde kötü senaryolarda da bizi üzmeyecek şirketlere doğru bir şeyimiz var, eğilimimiz var. Ama bunu söylerken şunu da ifade edeyim. Daha geniş bir şeyde yine taktiksel olarak işte bakıyoruz yine gıda tarafında işte Tab Gıda gibi, öte yandan Besler Gıda gibi şirketler hep aklımıza geliyor. Çimentolara kötü bakmıyoruz. Oyak Çimento ve Çimsa gibi şirketler mesela Oyak Çimento açısından bakarsak hem aşağıda gelişmeler hem de olur da Rusya'da bir gelişme olursa olumlu etkilenir diye düşünüyoruz. Çünkü her iki tarafta da limanların olduğunu görüyoruz. Yani biraz tabii ki şey olarak emtialar tarafında Tüpraş gibi şirketleri ön plana alıyoruz. Demir çelik tarafında ne yazık ki hala Çin baskısını hissediyoruz. Bir de biraz önce bütün konuştuğumuz denklem içerisinde artık Çin'deki yavaşlamanın da biraz normale dönmesini de beklememiz gerekiyor. Şu anda bizim dışarıdan görmediğimiz bir şey var. Dünyanın önemli ölçüde tüketimini de üretimini de Çin yapıyor ve diğer piyasalara saldırıyor. O nedenle bütün bu resim içerisinde biraz böyle daha korunaklı ama tamamen defansif değil. Onları düşünebiliriz.
Hı hı.
Yılbaşından beri tabii Aselsan çok yüksek performans gösterdi. Hem şirket içerisinde önemli değişimler var. Bunu gözlemliyoruz. Cidden yani heyecan verici bir şirket. Umarım Türkiye'de başka teknoloji şirketleri de çıkar, konuşuruz. Hep geleneksel sektörleri konuşuyoruz belki ama o tarafta bir şey çıkması iyiye işaret ve gördüğümüz cidden önemli şeyleri yapmak için bir alan, birçok ufak şirketlerin, daha görece ufak şirketlerin de girişimlerin olduğunu düşünüyoruz. Ama bunların bir gerçekten artık bir test edilmesi lazım. Yani anlaşılmayan sektörlerde biraz şey desteğine ihtiyaç var. Yani biraz daha açıklama desteğine ihtiyaç var ama her şeyden önce cidden fiyat istikrarı, dünya şu anda %2 enflasyonla düşünür şey yaparken, sıkıntı yaşarken biz hala 35'leri ve ben diyorum ya, benim ömür hayatım boyunca hep yüksek enflasyon. Ya biraz artık şurada bir normale bir dönelim şeyini hayaliyle bakıyoruz. Onu olduğu sürece her şey zaten ortaya çıkacak ve onun üzerine gerçekten bütün sektörlerde bir hareket içerisine gireceğiz. Ama şunu söyleyeyim, endüstri tarafında yani işte Arçelik diyelim, Şişe, bunlar çok değerli şirketler. Türk Hava Yolları, Hepsi şimdi Türk Hava Yolları biraz turizme bağlı. Yine bunlar hepsi katma değer yaratan Türkiye'nin nacizane diyeyim yani tabirle gerçekten tırnaklarıyla ortaya çıkardığı şirketler. Ama öyle bir rekabette karşı karşıyalar ki oralarda böyle çok kısa vadede hızlı hareket beklemiyoruz. Ama Türkiye iyileştiği noktada, makro istikrar sağlandığı noktada, faizler düştüğü noktada her şirketi olumlu etkileyecektir.
Evet.
Çünkü şu anda en reel iş yapan şirket bile yüksek faizlerden dolayı bedel ödüyor. Bunun sebebi de geçen 3 yılda yine ne yazık ki faizlerin çok düşük kaldığı dönemi hatırlarsınız seçimlerden önce bunlardır. Bu bedeli ödedikten sonra yerli yabancı yatırımcının ilgisinin çok daha arttığı, özellikle yabancının da arttığını, reel anlamda arttığını göreceğimiz bir döneme giriyoruz. Hep sizde böyle ölü piyasa günleri konuşuyorduk ama bugün biraz ilhamla biraz daha güzel şeyler konuşabilmekte açıkçası biraz olsun sevindirici.
Keyifli. Şimdi açılışa da az bir süre kaldı. Şimdi belki şunu da hemen eklemek gerekir. Yani yaz aylarındayız ve ikinci çeyrek finansalları alacağız. Acaba bu süreçte sürpriz yapma potansiyeli olan bir sektör var mı? Mesela dün açılışta özellikle enerji tepki vermişti ki kapanışta da en çok artanların ilk üçünü paylaştı enerji hisseleri. Şimdi arkadaşlarım da ekrana getirir onu. Mesela dünkü bu tepkiyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Sürpriz yapma olasılığı olan bir sektör var mı?
Şöyle şu anda mesela kur hareketlerine bakıyoruz. Euro dolar biraz hareket yüksek kapattı. İç talepte bazı şirketler, yani şöyle söyleyeyim, iç talepteki negatif az etkilenen sektörler olabilir. Yine yani gıda tarafında olabilir. Yani ufak ufak sinyal aldığımız sektörler var. Yani gıda içerisindeki farklılıklar bile var. Yani otomotiv talebi beklendiğinden iyi gitti ama marjlar nasıl olacak? Yani şu an için çok çok ön plana çıkan ekstra çok iyi olur şeyimiz yok. Ama şu var, şurada bir sürprizle karşı, sürpriz diyoruz ya adı üstünde.
Hı hı.
Şurada sürprizle karşılaşabiliriz. Enflasyonun çeyreklik değişimi ilk çeyrekte %10 gibiydi, şimdi %5,6. O nedenle de daha önce enflasyon muhasebesinden negatif etkilenen şirketlerin negatif etkileme dozajının azalacağını, bu da durumun ilk çeyreğe göre biraz toparlanacağını göstereceğini açıkçası işaret ediyor. Ve yine mevsimsel olarak ilk çeyreğe kötü olan sektörler vardır. Bu nedir? İşte perakendenin ilk çeyreği zayıftır ya da havacılığın zayıftır. İkinci çeyreklerde orada momentum görebiliriz. Telekomlar sanki iyi olur gibi geliyor ama tabii onların da önümüzdeki dönemlerde yatırımları söz konusu. Yani yatırımlara çok para harcayacaklar. 5G geliyor. Öte yandan İmtiyaz sözleşmelerinin yenilenmesi var Türk Telekom tarafında. Yani şimdilik böyle daha ilk çeyrek böyle nefessiz geçtiği için Ağustos ayında şunu göreceğiz. Şirketler bu dönemi bazıları çok yara alan var mı? Yani çünkü büyük dalgalanmalar oldu. Orada nasıl yönettiler yabancı para pozisyonlarını? Bunları göreceğiz. Sanki Ağustos ayında baktıktan sonra biraz daha ilk çeyrekten daha kötü modda olmayız diye düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Yani ilk çeyrekte çünkü çoğu kişi enflasyon muhasebesini hiç anlayamıyor. Çok yakında olanlar biraz anlayabildiği bir süreç yaşadık. Şimdi yavaş yavaş biraz daha anlaşılır hale de geldi. Yani biraz ben burada sürpriz deyince akla enflasyon muhasebesi tarafındaki etkileri açısından sürpriz beklerim. Yani bankalarda sanki şu an için çok önemli bir sürpriz sanki yokmuş gibi. Yani ilk çeyrekten çok çok farklı bir durum yok gibi. Sanki mevsimsel olarak biraz daha hafif iyileşme olabilir ama yani şu an için biraz daha önümüzdeki günlerde renk aldıkça sektörlerle ilgili biraz daha net konuşabiliriz ama ya mesela demir çelik tarafı hala zayıf olur.
Evet.
Şey tarafı özellikle enerji tarafında Tüpraş tarafı biraz orada belki bir ihtimal bir sürpriz yaşar mıyız görürüz.
Peki. Ve Cemal Demirtaş'la da sohbetimize hemen devam ediyoruz. Açılışı nasıl yorumluyorsunuz Cemal Bey?
Aslında dengeli bir açılış var şu an için. Yani enflasyon datası öncesindeki hareketleri gördük. Bir süredir yukarı hareket oldu. Sindirme dönemi diye düşünebiliriz şu andaki böyle yataya yakın bir hareket. Ama önümüzdeki günlerde yine gündeme göre bir hareketlenme olacaktır. Ve unutmayalım işte Temmuz'a kadar olan süreçte de faiz indirim süreci devam ediyor olacak. Beklentiler devam ediyor olacak. Burada ne olabilir? İşte Türkiye'nin bazı iç politikadaki açılımlardan hep bahsediliyor. Onlarla ilgili haber akışı ne kadar etkiler bilmiyorum ama o tarafı takip ediyoruz. Ve bir de tabii ki yavaş yavaş işte ikinci çeyrekle ilgili endikasyonlar bizim için belirleyici olacak ama sanki böyle hafif hareketler gibi başlasa da ya böyle bir tatlı bir eğim mi olacak, daha hızlı bir eğim mi olacak, bunları da göreceğiz ama şimdilik sanki şaşırtıcı değil bu hareketler. Çünkü habere ihtiyaç var. Bir de bu da bugün tabii <laughs> Amerika piyasası da kapalı. Enteresan bir şekilde Amerikan piyasası kapalı olduğu zaman biz de böyle genelde böyle düşük başlayabiliyoruz. Ama gün içerisinde biraz daha artıda gidebilir ya da işte haftalar boyunca 20 şeye kadar 24 Temmuz'a kadar yavaş yavaş bir hareket devamı söz konusu olabilir.
Peki Cemal Bey, yabancı hem dipste hem hisse tarafında geçtiğimiz hafta 27 Haziran haftasına baktığımızda alıcı taraftaydı. Ama bu özellikle yani geçtiğimiz haftaki tabloyu acaba nasıl değerlendirmeliyiz? Yani bu geçici mi? Acaba ilgi başladı ve devam eder mi? Nasıl okumak gerekir?
Şimdi özellikle bono tarafında yılbaşından itibaren bankalarla birlikte ciddi bir ilgi doğmuştu. Sonra Mart 19'dan itibaren bir sekteye uğramıştı ve Türkiye ciddi bir reel olarak bir rezerv kaybına uğramıştı. Şimdi gördüğümüz kadarıyla yabancı ilgisi yeniden artmaya başladı. Özellikle bono çünkü bir fırsattır ya, carry trade dediğimiz orada çünkü bir şekilde borcunu ödeyen bir ülke, %40 faiz alıyorsunuz, 50 alıyorsunuz. Bu cidden iyi işleri de ve ekonomi programı doğru şey yaptığınız sürece de kısa vadede ciddi bir potansiyel içeriyor. O yüzden de bono tarafında iyimserlik var. Bu yine hep şöyle söylenebiliyor. Her an her şey olabildiği için Türkiye'de bu hala primli giriyor. Ya yoksa normal şartlarda bizim böyle risk primimiz bu kadar da yüksek olmamalı. Yani politik sebepleri bir köşeye bıraktığımızda. Hisse tarafında da şunu söyleyebilirim. Enteresan olarak yerli tarafta güçlerin azaldığını görüyoruz, yorulduğunu görüyoruz yatırımcının. Çünkü yüksek faizler herkesi yordu. İşte tam bu sırada ekonomik istikrar çalışmaları içeriği yorarken dışarı için ise biraz daha yakınlaşma anlamına gelecek. Şu anda MSCI endeksindeki gelişmekte olan ülkeler içerisindeki payımız çok çok düşük. Ama biz onu hissediyoruz. Daha yakından bakma eğilimini görüyoruz. Eğer biraz önce konuştuğumuz şeylerle ilgili iyi yöndeki iletişim olduğu noktada TL'ye olan da güveninde olduğunu düşündüğümüz zaman orada da yabancı payının artması hiç de zor değil. Uzun bir süredir çok büyük uzun vadeli bakan fonların Türkiye'den uzak kaldığını, daha çok oportunistik olarak zaman zaman baktığını düşünürsek bunun içinde bir pencere var. Aslında geçen yılın Eylül-Ekim ayından itibaren bir ilgi oluşmaya başlamıştı. Ondan sonra sekteye uğradı. Biz de o arada zaten paralize olduk. Yani tam giderken bir anda paralize oluyorsunuz. Şu anda yeniden acaba, yani herkes belki burada yani ülkeyi yöneten politika tarafındaki kişiler de artık bu risklerin ne olduğunu tartar hale durumuna geliyor diye ummak istiyoruz. Bu süreç içerisinde şimdi şu andaki o saydığım baştaki 4 faktörden dolayı yabancı tarafı da şey yapacaktır, ilgi göstermeye başlayacak. Yani bir şey ilgisi var. Acaba Türkiye bunu başaracaksa bu tarafa doğru ucuzda kalmış, köşede kalmış bir ülke. O ilgi var ama elleri ne zaman gider? Çünkü girdiğiniz zaman bir şeyden uzun vadeli çıkmanız zor oluyor. O nedenle temkinli olduklarını düşünebiliriz. Bunun ama sinyalleri bu yılın ilk, yani bu biraz önceki şeyimizi bu yıl içerisinde alacağız onun teyidini.
Evet.
Yani önümüzdeki aylarda bunun ilk belirtileri var ama biraz böyle ilgi bir şeyin başlangıcını işaret ediyor olabilir. Şu anda çok az noktadaydı tabii.
Cemal Demirtaş, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar diliyoruz size.